girdik birbirimize.
Hmm.
Sen niye bir şey anlatmıyorsun ya? Sen ne yaptın Ferdi'yle? Oturmuş karşımda sinsi sinsi bakıyor.
Ya ne yapacağız kızım? Yemek yedik işte. Ferdi tabii her zamanki atarlı halindeydi. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bir ara böyle tam bir şeyler anlatacak gibi oldu.
Niye anlatmadı?
Kandemir abi geldi.
Kızım, Kando abi bastı mı sizi?
Ya yok ne basması canım, saçma bir şey yapmıyorduk ki. Ya şu dinleme olayından bizi biraz azarladı. Haklı olarak tabii. Sonra da odalarımıza gidip uyuduk işte.
Bak dinle beni. Yaren'den hayat dersleri volüm bir. Hiçbir şeyi yarım bırakmayacaksın abi şu hayatta. Bak yemin ediyorum en şey bu yani, yarım kalmak. Bir şeyi ya yaşamayacaksın, hiç başlamayacaksın ya da yarım bırakmayacaksın yani. Alıyorsun şu telefonu hemen eline, hemen mesaj atıyorsun Ferdi'ye. Buraya çağırıyorsun hadi.
Ya iyi de ben ne diyeceğim şimdi?
Ne demek ne diyeceğim? Kız bir şey aklın çalışmıyor. Göresim geldi de gel buraya bir şey diyeceğim de.
Hadi annem, hadi yarım kalmayın hadi.
Tamam.
Gülücük koy.
Ya Tuncer'e bak sen ya. Bütün dükkanı yedi adam ya. O değil de demek basıldınız ha.
Ha?
Basıldınız demek ha.
Yok ya, bu Meltem olayından dolayı haşladı işte beni.
Sahile gelsene, seni görmek istiyorum.
Ne oluyor lan? Niye smile?
Ne smile oğlum, smile falan yok.
Gamzelerin çıktı lan.
Lan yok.
Gamze.
<laughs> Allah Allah yok.
Nerede söyle lan?
Şey mesaj atmış ya. Derya işte, Derya.
Ee yine diyor.
İşte gel sahile seni göreyim falan diyor.
Yürü.
Hop ne yürü ya?
Yürü, göstereceksin kendini.
Oğlum şimdi Kandemir abi sosu busu elli tane başımıza iyi yerle boş ver.
Sen karıştırma Kandemir abi. Eve gideceğiz şimdi. İki hop hop bir pıs pıs. Sen bana bırak.
Allah Allah.
Hadi hadi yürü yürü.
Meltem'in oda numarası elimizde biliyorsun değil mi?
Onu bana mesajlasana adresle beraber, unutmayayım.
Tamam.
Nasılsınız Kandemir abi? Merhaba Ceyhuncuğum. Annemi izle şimdi bak.
Ceyhun, yavrum, yavrum kurban olurum. Annem, annem ben çok özledim seni kuzum. Bakayım gözüne iyi mi?
İyi annem, iyi iyi. Gittim pansumanı da yaptırdım, hiçbir şey yok. Hadi.
Bak sen eve gel, ben ne merhemler süreceğim annem onu kıyım.
<laughs> Annem biraz böyle abartır Kandemir abi, kusura bakmayın.
Vallahi Kandemir Bey, oğluma bunu kim yaptıysa elleri kırılsın diye her gün ne dualar ediyorum.
Tamam. Tamam kapatalım anneciğim bu konuyu. Hadi. Hadi. Tamam.
Şehriban teyzeciğim, yani Kandemir Bey'in yanında böyle beddua etmeniz biraz tuhaf olmadı mı?
O, o, o ne demek kızım, niye?
E, Ceyhun'un gözünü bu hale Ferdi getirdi. Siz bilmiyor muydunuz?
Bu elimde görmüş olduğunuz parfüm kadınları baştan çıkartıyor.
Biz çıkartamıyoruz yani.
Bakacağız.
Oğlum dur ağzıma sıkma, gömleğe sık ya.
Dur oğlum. Belki öpüşürsünüz. Bir alt duduş verilir bir şey.
Çüş lan çüş.
Bana bak. Kıza içinden ne geliyorsa söylüyorsun. Tamam mı?
Tamam tamam söyleyeceğim ya. Şş. Harbi sağ ol ha. Yani ne bil... Ya neyse biliyorsun sen ya. Gel gel gel. Gel gel. Gel.
Ah abim.
Yazıklar olsun lan size. Hepiniz bana yalan söylediniz.
Hadi kuzum benim tatlı tatlı konuşun siz. Kandemir abiyi merak etmeyin. O iş bizde. Hadi ana hadi. Vallahi bak beni dinle yarım kalmayın ha.
Ay, kardeşim benim tamam. İyi ki varsın ya.
Kız kardeşim. Hadi.
Bunu da mı yapacaktınız lan bana? Ha? Arkamdan iş mi çevirecektiniz? Yalancı herifler! Konuşma lan! Daha çocukluğumuz birlikte bir hayat kurduğumuzda birinci yeminimiz neydi? Birbirimizi satmayacağız. Birbirimize yalan söylemeyeceğiz. Ama siz ne yaptınız? Bir gönül meselesine bütün sözlerinizi unuttunuz.
Abi.
Bu çocuk o kızı seviyor.
İş yaptığımız sürece kimse kimseyi sevemez. Aşk her zaman hata yaptırır. Ben burada olduğum sürece aşk meşk yok. Anladın mı Ferdi?
Anladım abi.
Derya senin sadece arkadaşın. Babasını kurtaracağız. Kendi hayatına göndereceğiz. Derya yüzünden Ceyhun'la bir daha karşı karşıya gelirsen, kıskanırsan onu gönderirim ekipten.
Kandemir abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?